Evet, çok kıymetli takipçilerimiz, bugün Hicret Mahallesi'ndeyiz. Hicret Mahalle muhtarımız Murat Gülbasan'la beraberiz. Meşhur Kırkgözeler bölgesindeyiz. Muhtarımız burada Şoşo Deresi çalışmaları kapsamında bir betonlaşma meydana geldi. Lakin muhtarımızın buraya bir dokunuşu oldu. Nasıl bir dokunuş oldu? Dokuyu bozmamak adına bilindiği üzere bura Kırkgözeler, gözelerin tamamen kapanmasına engel oldu muhtarımız. Ayrıca muhtarımız burada bir göl oluşturdu. Balık salımı, ördekler görüntülerde de siz değerli takipçilerimiz görecek. Sayın Muhtarım, burada yapılan çalışmaya çok kısa bir şekilde değinebilir misiniz?
Tabii sizin de anlattığınız gibi işte Şoşo Deresi ıslah çalışması olunca tamamen beton oldu.
Evet.
Biz de buna istinaden dedik ki yılların eskitmediği kırk gözleri bir daha canlandıralım. Burada güzel bir çalışma yaptık. Bu şu an gördüğünüz gölet 5 metre derinliği var şuranın. Yani eskiden bu kadar daha su yoktu. Şu an daha çoğaldı. Ve buna bir de karşı tarafta da 3 tane gölet yaptık. En azından bu suyu kurtarmış olduk. Bu su çünkü çok önemli. Bu suyla tarım, ta Akçakiraz, Hepsini oralara kadar bu suyu kullanıyorlar burada vatandaşlar. Biz buraları temizleyince su daha da çoğaldı. Yazın daha güzel görüntüler olacak. Burada yeşillendirme yapacağız inşallah. Ağaçlandırma alanı, bu bölgenin tamamı ağaçlandırma olacak.
Evet.
Yani mahallemiz için gerçekten bura ismi oldu. Bizim anılarımız var burada. Yani hemen hemen bu bölgede yaşayan Sökü'lü dahi herkesin burada bir anısı var. Biz de onun kaybolmaması için 3 ay 4 ay bir mücadele verdik. İşte çıkardığımız, bugüne kadar yaptığımız bu. Ama tabii ki eksik var. Eksikleri var. Onları da peyderpey tamamlayacağız inşallah.
Çok teşekkür ederim muhtarım.
Biz teşekkür ederiz.
Emeğiniz burada büyük. Mahalle olarak mahalle geneli emeğinize şahidiz.
Evet. Eyvallah.
Burada doğanın korunması adına en azından insanların gelip huzur bulacağı bir şekilde buraya tamamen betonlaşmasının önüne geçtiğiniz için ben kamu adına size çok teşekkür ediyorum.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Sağ olun. O taraf değil ha.
Abi o tarafta göze çoktu baba.